Şunu söyleyebilirim. Daha önce şey yaptık. Beni böyle bir bir buz odasının içine aldılar. Yani oradan çıktım ettim. Hayatımda çok büyük bir şey değişmedi. Soğuk duşu seviyorum ama şuna inanıyorum. İnsanlar ha overrated'ımı ben bir vereyim. Yani bu soğuk etkisinin fazla olduğunu düşün. Mesela soğuk suyla duş alarak yağ yakacağına inananlar ya da soğuk suyla her gün duş aldı diye e, her gün de olmasa yani soğuk suyla duş aldı diye hastalanmayacağını.
Bu soğuk duş da değil abi. Böyle buz dolu küvete varile falan giriyorlar ya.
Şu. Yani şimdi bunu yaptığın an, bunu mesela haftada bir yapıp bunun e, soğuk algınlığından korunacağını düşünmek bana şöyle tefekkür ediyorum. Şundan dolayı mantıksız geliyor abi. Bunu haftada bir yapıyorsun. Onun dışında sürekli yine sıcağa maruz kalıyorsun. Sen sıcak bir ortamın içinde yetişen bir ev kedisiysen haftada bir kez soğuk suya girdiğin soğuk suysa o seni kurtarmaz abi. Ondan sonra tekrar sıcak yuvanın içine giriyorsun. Vücudun en fazla ona maruz kaldığı için yine adaptasyonunu ona göre sağlıyor. Yani buna kimler efendim diyor ki işte Ruslar bu yüzden hasta olmuyor. Oğlum adam Sibirya'da yaşıyor.